Cem Cengiz Uzan, Türkiye'ye Pringles ısmarlamış, doksanlı yıllara damga vurmuş, dolandırıcı mı yoksa kendisinin deyimiyle FETÖ kurbanı mı? Şimdilerde Eyfel manzaralı lüks evinde krallar gibi yaşayan Cem Uzan'ı yediler mi? Gelin hep birlikte bakalım. Cem Cengiz Uzan, Boşnak bir aileden gelen Cem Uzan yirmi Aralık bin dokuz yüz altmış tarihinde iş adamı Kemal Uzan ve Melahat Uzan'ın çocuğu olarak Sakarya'nın Adapazarı ilçesinde doğdu. Hakan Uzan adında bir erkek kardeşi vardır. Liseyi İstanbul Alman Lisesi'nde tamamlayan Cem Uzan, Amerika Birleşik Devletleri'nde işletme alanında lisans eğitimi aldı. Almanca, Fransızca ve İngilizceyi ana dili gibi konuşabilmektedir. Babası Kemal Uzan, Adnan Menderes döneminde pek çok devlet ihalesini kazanır. Bu zeki adam Çukurova Elektriği ve Kepez Elektriği devralır. iki bin elli sekiz yılına kadar üretim ve dağıtımı Uzan ailesine devredilir. Birçok baraj ve çimento fabrikaları kurar. bin dokuz yüz seksen dört yılında Uzan ailesi İmar Bankası'nı satın alır. bin dokuz yüz seksen beş yılında ise Ada Bank'ı kurarlar. Sıra medyaya gelir. Cem Uzan'ın babası Kemal Uzan Yeni İstanbul Gazetesi'ni alarak medyaya da el atar. Cem Uzan da bu sektöre merak salar. bir Mart bin dokuz yüz seksen dokuz tarihinde Turgut Özal'ın oğlu Ahmet Özal ve Cem Uzan tarafından Türk televizyon tarihinde devrime imza atarak Türkiye'nin ilk özel televizyon kanalını o zamanki adıyla Star biri kurarlar. Star biri kapattırmak için peş peşe davalar açılır. Büyük bir baskı vardır. Ama Cem Uzan kanalı dimdik ayakta tutar. doksanlı yılların sonunda bankalar arası faiz yarışı başlar. Uzanların İmar Bankası rakiplerine göre tam tamına iki üç katı yüksek faiz verir. Bu yüzden insanlar yatırımlarını değerlendirmek için hep İmar Bankası'na hücum eder. Ve Star T V'de İmar Bankası'nın cazip kampanya reklamları dönmeye başlar.
Yüksek faiz.
Çok açık değil mi? İmar Bankası'nın vaadi çok açık. Yüksek faiz. Ve bu tam on üç yıldır böyle devam ediyor.
Tam on üç yıldır Türk lirası, mark ve dolara yüksek faiz İmar Bankası'nda.
İşte bu bir istikrardır. İmar Bankası deyince çok kazandıran banka cevabı tesadüf değildir.
Kime sorarsanız sorun, cevap hazır. İmar Bankası çok kazandıran.
Star T V'nin ardından Teleon T V, Kral T V, Yeşilçam T V, Süper F M, Kral F M, Metro F M, Star Gazetesi derken Cem Uzan işin medya kanadında alır başını gider. bin dokuz yüz doksan dörtte Türkiye'nin ilk ve tek yüzde yüz Türkiye'ye ait telekomünikasyon şirketini kurar. Telsim. Telsim reklamlarında birçok ünlü isim de oynar.
Bir dakika dur canım, kapı çaldı.
Kapama canım, kapama. Aa, polis geldi.
Buonasera.
Buonasera.
Buon compleanno, signor Terim.
Grazie mille. Doğum günüm içinmiş.
Solo che ha parcheggiato la sua macchina in sosta vietata.
Io?
Non è la sua quella scura?
Sì, ma...
Guardi fuori e vedrà lei stesso.
Arabanızı yanlış yere koymuşsunuz diyor. Allah Allah. Dur bakayım, kapama canım. Burada olanlara inanamayacaksın Merve. Merve, Buse.
Telsim'de bas konuş gibi hizmetlerle sadece Türkiye'de değil, dünyada da birçok ilkler arasına girer. dört milyon dolara İstanbulspor'u satın alır. Şampiyonluğa oynayan bir takım kuracağım der ve zamanın birçok ünlü futbolcusunu takıma katar. İstanbulspor zamanın korkulan takımı haline gelir. Amacı sadece Türkiye'de başarılı bir takım olmak değildi. Birinci amacım Berlusconi gibi bir başbakan olmak. İkinci amacım ise Berlusconi gibi başarılı bir takıma sahip olmak der. İstanbulspor ligi sırasıyla on üçüncü, altıncı, dördüncü bitirir. Ama Cem Uzan için bu yavaş ilerleme sıkıcıdır. İstanbulspor UEFA Kupası'ndan elenince başkanlıktan istifa eder.
Ee, bizim futbolcular için söyleyecek bir laf yok. Taraftar zaten maçtan sonra onlara yeteri kadar ne olduklarını gayet güzel laflarla ifade ettiler. O laflar benim ağzıma yakışmayacağı için ben şu anda o lafları söylemiyorum kendilerine. Ben söyleyeceğim bir şey var. İstanbulspor için transfer sezonu bugün başlamıştır. Bu takımın en az yarısı gidecek. Ve burada Turist Ömer gibi sahada gezinenler futbol kariyerlerini ben onların bitireceğim. Çünkü hiçbir kulübe satmayacağım. Hiçbir kulübe satmayacağım ve futbol hayatlarını bitireceğim.
Cem Uzan artık siyasete atılmak ister. otuz dokuz yaşındaki bu genç adam Tansu Çiller'in kapısını çalar. Doğru Yol Partisi'nden milletvekili olmak ister. Ve Tansu Çiller'e siz başbakan, ben Dışişleri Bakanı olurum. Sonra siz Cumhurbaşkanı, ben de başbakan ve partinin başkanı olurum der. Tansu Çiller bu açık sözlü genç adamın teklifini reddeder.
Yıl iki bin iki. Türkiye erken seçime hazırlanıyor. Seçime iki ay on bir gün kala apar topar bir parti kurulur. Cem Uzan'ın Genç Partisi. Ve Cem Uzan'ın Genç Partisi seçimde dengeleri bozacaktır. Cem Uzan'a A K P'den, M H P'den ve Doğru Yol Partisi'nden teklifler gelir. Gel seçime bizimle katıl derler. Ama bu sefer Cem Uzan gelen teklifleri reddeder ve o sürekli kollarını sıvadığı beyaz gömleğini giyerek seçim çalışmalarına başlar.
Türkiye'nin ekonomisinin büyümesi için vergilerin indirilmesi şart. Şart ki ne şart? K D V inecek. Hele hele gıda maddelerinde K D V sıfıra inecek. Bütün Türk milletine sesleniyorum ve söz veriyorum. Asgari ücretten kesilen vergi sıfır olacak. Sıfır.
Tebrik ederim. Hakikaten ayrılma.
Ankara'dakilere buradan Konyalılar adına, Türk milleti adına haykırıyorum. Gideceksiniz. Bir daha gelmemek üzere gideceksiniz. Çekilin. Açın Türkiye'nin önünü. Durduramazsınız. Türkiye geliyor.
Bu genç adam arkasına özellikle genç kesimin rüzgarını almıştır ve birbirinden ilginç vaatlerde bulunur. O zaman dalga geçilse de zamanla vaatlerinin bir kısmı gerçekleşir. Nedir bu vaatleri? Üniversite ve harçlar kalkacak, işsiz olanlara maaş bağlanacak, emekliye yılda on dört maaş verilecek, ders kitapları ücretsiz olacak ve tabii ki de en önemlisi ve en ilginci
Bir lira olacak.
seçim yapılır. Genç Parti barajı geçemez. yüzde yedi virgül yirmi beş oy almıştır. A K P yüzde otuz dörtlük oyla tek başına iktidar olur. Cem Uzan siyasete girerek Türk siyasi tarihine yön vermiştir. Yine Cem Uzan'ın deyimiyle eğer Cem Uzan tek başına girmeseydi, diğer partilerin tekliflerini değerlendirseydi A K P ana muhalefet partisi olarak kalabilirdi. Yıllar sonra ise bu kararından pişman olduğunu açıklamıştır. Cem Uzan meclise girememiştir ama M H P ve Doğru Yol Partisi gibi köklü partilerle yakın oy oranı almıştır. Hem de bu kadar kısa bir dönemde. Cem Uzan kanallarından ve gazetelerinden sürekli muhalif yayınlar yapmaya başlar ve o dönemde Sayın Hocam, kıymetli hocam olan Fethullah Gülen'in din adamlığı sorgulanır. Bu haberlerden sonra da çöküş dönemi başlar.
Çukurova Elektrik iki bin elli sekiz yılına kadar Uzanlar'da olacaktır. Uzanlar yedi baraj dahil üç bin yüz kilometre iletim ve dağıtım hattına sahiptir. Ama kanunlara göre enerjinin hem üretim hem iletimi bir arada olamazdı. Bu yüzden Enerji Bakanlığı Çukurova Elektrik'in iletim faaliyetlerinin devredilmesini istedi. Bakanlık eğer iletim faaliyetleri devredilmezse sözleşmelerin feshedileceğini iletir. Ama zamanında yapılan sözleşmeye göre Uzan ailesi hem üretim hem iletim konusunda iki bin elli sekiz yılına kadar anlaşmışlardır. Bu yüzden Uzan ailesi dava açar ve iletim faaliyetlerini bedelsiz bir şekilde devretmeyeceklerini açıklarlar. Bunun üzerine bakanlık Çukurova Elektrik ve Kepez Elektrik'in imtiyaz sözleşmelerini iptal eder. Şirketlerin işlettiği tesislere el koyar. Bu olaydan bir hafta önce Petkim'in özelleştirilmesi ihalesi vardır. İhale yapılmış. İhaleyi altı yüz beş milyon dolar veren Uzanlar kazanmıştır. Ama bu olaylardan sonra ihale iptal edildi ve Uzanların on milyon dolarlık teminatları yandı. Petkim'i alamadılar. Şirketlere el konulması, ihaleden bir hafta sonra yapılması Petkim'in Uzanlara verilmek istenmemesi olarak yorumlandı. Cem Uzan ise ana muhalefetmiş gibi mitingler düzenlemeye başlar ve olaylı iki bin üç Bursa mitingi onun sonunu hazırlar. Dönemin Başbakanı Recep Tayyip Erdoğan'a çok sert sözler sarf eder.
Sende Allah korkusu kalmamış. Allah korkusu kalmamış. Sen Allahsız olmuşsun. Allahsız herif.
Gelelim Uzanların İmar Bankası'na. İmar Bankası hazine bonosu satma yetkisi olmamasına rağmen on üç yıl boyunca elinde olmayan hazine bonoları satmıştır. İmar Bankası'na da el konularak T M S F'ye devredilir. Cem Uzan savunmasında bin dokuz yüz doksan dört yılında bankadaki hisselerini devrettiğini söyler. O tarihten sonra bankanın normal bir müşterisi konumunda olduğunu ifade eder ve hazine denetimindeki bir bankanın nasıl sahte hazine bonosu satabildiğini sorar. Bankanın kapatılacağını duyan halk bankaya akın eder. Mağdur olan insanlar yıllarca parasını alamaz. İmar Bankası'nın T M S F'ye devrinden iki yıl sonra ise iflasını açıklar. Motorola ve Nokia Cem Uzan sayesinde Türkiye'ye gelmiştir. Motorola bin dokuz yüz doksan sekiz yılında yapılan anlaşmaya göre Telsim'in mobil iletişim lisansı ve yeni ekipman temini için kredi anlaşması imzalanmıştır.
Ama Motorola alacaklarını tahsis edemediği için Telsim'in yüzde altmış altı hissesini rehin alır. Uzan ailesi gizli bir sermaye artırımı ile Motorola'nın yüzde altmış altılık hisse payını yüzde yirmi ikiye düşürür. Amerikalı şirket Motorola Uzanlara bizi dolandırdı diye dava açar. Bu sırada Nokia şirketi Uzanlar bizi de dolandırdı diye dava açar. Bu süre zarfında hem Motorola hem Nokia batmaya yaklaşır. Cem Uzan'ın ismi ise Amerika'yı dolandıran adama çıkar. T M S F Telsim'e de el koyar ve Telsim'i Uzan ailesinin devlete olan borçlarından dolayı dünya devi Vodafone'a satar. iki bin dörtte Cem Uzan'ın deyimiyle benim göz nurumdur dediği Star T V ve Star gazetesine de el konulmuştur. Akabinde Uzanların tam iki yüz on dokuz şirketine daha el konulur. Cem Uzan beş sene daha Türkiye'de yaşamaya devam eder. İkinci Ergenekon iddianamesinde Cem Uzan'ın ismi de geçer. Cem Uzan, Jandarma Genel Komutanı Şener Eruygur'u darbeye teşvikle suçlanmaktadır. Zekeriya Öz'e ifade verir. Ergenekon olayından sonra gizlice ülkeyi terk eder. Cem Uzan, FETÖ tarafından kumpas yapıldığını ifade eder. Artık kırmızı bültenle aranmaktadır. Önce Yunanistan'a, ardından da siyasi sığınma talebinin kabul edildiği Fransa'ya gider. O zamanlar iki aylık olan kızı hakkında dava açılmasına tepki olarak servetinin T M S F yöneticileri ve FETÖ çetesinin bölüştüğünü iddia eder. iki bin on üç yılında İstanbul sekizinci Ağır Ceza Mahkemesi tarafından Cem Uzan'a on sekiz yıl beş ay hapis cezası verilir. Ayrıca Cem Uzan'ın Türkiye'ye üç yüz yetmiş beş milyon euro ödemesi için yirmi dokuz Mart iki bin on üçte karar verilmiştir. iki bin on yedi yılında T M S F tarafından görevlendirilen bir Fransız memur Cem Uzan evde yokken Paris'teki evine baskın yapar ve Cem Uzan'ın zorla kasasını açtırarak Çukurova Elektrik ve Kepez Elektrik şirketlerine ait hisselerine el koyar. Bunun üzerine Cem Uzan Türkiye'ye dava açar. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Cem Uzan'ı haklı bulur ve davayı kazanır. Ayrıca T M S F'nin Cem Uzan'a on bin euro tazminat ödemesine hükmeder. Cem Uzan uluslararası mahkemelerde açtığı pek çok davayı da kazanır. Evet arkadaşlar, bu çılgın ama Türkiye'ye birçok ilkleri getirmiş kulüp başkanını, medya patronunu, siyasi parti başkanını sizlere anlatmaya çalıştım. Video hoşunuza gittiyse bana destek olmak için abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Gelecek videoya kadar görüşürüz.